Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Halil Recber Piyasalar Yorum sayfamıza hoş geldiniz ve altın yorumları için karşınızdayız. Ons altın öncelikle. Daha önce bahsetmiş olduğumuz o düşüş hareketi. Kırmızı hareketli ortalama, yani 1200'lere yakın bölgede işaret etmiş olduğumuz noktalarda destek oluşturdu ve 1194 görüldükten sonra bu bölgede şu an için tutunan bir hareket görüyoruz. Tepkinin cılız geldiğini görüyoruz. Bu önemli. Hemen isterseniz buradan şöyle bir tablomuza dönelim. Bugünkü kapanış, haftalık kapanışı dikkate aldığımızda evet 1231 seviyesi altında yıllıklarda, bu önemli. 1212 önemli bir geçiş bölgesi demiştik, destek bölgesi demiştik. Bunun kırılması halinde hareketin 1190'lara doğru olabileceğini de dile getirmiştik. 1188 geçen hafta itibariyle 1191 1194 aralığı test edildi. 1194 özellikle 594 aralığı test edildi. Şu an için tutunduğunu görüyoruz o ortalamalardan dolayı da. Günlükler tarafına hemen dönmeden haftalıklar tarafına baktığımızda önemli destek bölgesi şu an için. Aylıklarda da çok önemli destek bölgesi, yani bulunduğumuz bölge. Yani günlüklerden isterseniz şöyle bakalım. Ne demiştik? 1200'ün hemen altı. Yukarıda da 1212'nin iyi bir direnç olduğundan bahsetmiştik. Bugün de 1211 görüldü. 1211 1212'ye yakın bir tepki oldu. Şu an için halihazırda bu bölgede tutunan bir hareket ama tepki güçlü gelemiyor. Bu önemli. Bunun için hemen şöyle 4 saatlik grafiklerimize bakıyoruz. 4 saatlik grafiklerimizde de hala çok sağlıklı bir hareket söz konusu değil. Hemen 60 dakikalık grafiklerimize döndüğümüzde evet sıkışan bir hareket, yani yukarıdan 1211 sonrası gelen hareketten sonra 1202'de tutunan, yukarıda da 1207 önemli direnç olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Halihazırda buranın geçilmesi şu an için biraz zor gibi gözüküyor. Buranın geçilmesi halinde de tabii ki yukarıda 1212'nin geçilmesi lazım ki bu tepki biraz daha güçlensin. Şu an için böyle bir ihtimal sanki biraz daha zayıflama hareketinin biraz daha zamana, daha doğrusu tepki hareketinin biraz daha zamana ihtiyacı var gibi gözüküyor. Yani tepkiler olsa da 1212'nin üzerinde kalıcı bir hareket olmayacakmış gibi gözüküyor. Nereye? İlk etapta 1207'yi izliyor olacağız. Şu an için 1207 ve üzerini belki test etmek isteyen ilerleyen dakikalarda böyle bir durum söz konusu olabilir ama 1212 gerçekten önemli direnç olarak karşımıza çıkıyor. 1207 gördüğünüz gibi bir direnç bölgesi. Yani şunu söyleyelim, isterseniz hemen şöyle bir simülasyon yapmaya çalışalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 1260'lardan 56'lardan itibaren beklediğimiz o satış kademe kademe işaret etmiş olduğumuz bölgelere 1230'ların altına, 1220'ler, 1212'ler, 11'lerden bahsetmiştik ve buraların da altına geldiğini gördük. 1200'ün altını test edip ihlaller olabilir demiştik. Yani İhlal olabilir, tepki gelebilir. Evet, ihlal oldu ve tepki geldi ama tepki güçlü değil. En azından 1207 üzerinde kapanış olması lazım ki tepki biraz daha devam etsin. Birkaç gün daha devam etsin. Şurada hatta şu kırmızı yeşil hareketli ortalamanın bulunduğu bölgede adeta bir ring seferleri oluşsun. Yani yukarı aşağı şu hareketler şu bölgede sıkışsın. FED kararı sonrası ya yukarı ya da aşağı bunun karşılığını göreceğiz bir yerde. Bu hareketin olması için şu yeşil hareketli ortalama üzerinde FED kararı sonrası kapanış oluşması önemli ve çok büyük bir işaret olacak. Bunu izliyor olacağız. Bugüne dair biraz önce de bahsetmiş olduğumuz direncimiz, görmüş olduğunuz gibi desteğimiz de burası. Bu aralıkta bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Ama 1207'nin üzerindeki harekette ancak 1212 görmüş olduğunuz gibi aylıklarda bekleyeceğimiz hedef seviye olmaya devam edecek. İsterseniz buradan hemen bir gram altın yorumu yapalım. Gram altına döndüğümüzde değerli arkadaşlar hemen şöyle gram altın, evet gram altın buradan ama şuradan alalım. Gram altında daha önce de bahsetmiş olduğumuz ortalamaların altına zayıflama eğilimi devam ediyor. Yükselişler satış fırsatı olmaya devam ediyor ve kırmızı hareketli ortalamaya doğru, yani daha önce de işaret etmiş olduğumuz ortalamaya doğru buluşma noktasına doğru gitmek isteği devam ediyor. Ortalamaların altında kalıyor. Yani gördüğünüz gibi her yükseliş satış fırsatı oluyor. Her yükseliş satış fırsatı oluyor. Bu da beklediğimiz bir hareket. Şimdi buradan isterseniz şöyle bir bugünkü kapanışa girdiğimizde 144.278 hemen dönelim. Alt, pardon, ons ve gram 144.250 girdik. 144.250 olarak gene alıyoruz haftalıkla aylıkla. Bugünkü direnç 146, hemen hemen 144.5, 146 gördüğünüz gibi 144.5 şu an için burada. Yani burası görüldükten sonra burada ve önemli desteklerin hepsi kırılmış durumda. 143.750 potansiyel hedef olmaya devam ediyor diyebiliriz. Tabii biz aslında biraz önce ondan da bahsedecektik ama altın fiyatlarında mesela 5 dakikalık grafik çevirdiğimizde ne demiştik arkadaşlar? Bizim özel ons Halil destek direnç gördüğünüz gibi otomatik, yani şuradaki destek dirençlerimizi alıyoruz. Pardon, 1204 şöyle alalım. Aldık arkadaşlar.
Koyduk. Bakalım nasıl çalışmış, ne işe yaramış bugün. Oldukça önemli. Açılış sonrası bakın. Bugün ayın 13'ü. Açılış sonrası nasıl seyretmiş arkadaşlar? Açılış olduktan sonra gördüğünüz gibi aslında bir yerde 1200, 1204 tam şu bölgede bir açılış var. İlk direnç kaçmış? 1207 test edilmiş. Sonra 1207-1206 aralığında gördüğünüz gibi bu aralıkta gitmiş. 1202'ye doğru bir ihlal, pardon 1204 açılış seviyesine doğru bir ihlal olmuş. Sonrasında tekrar bu seviye üzerine atarak daha çok alıcılı tarafa gitmek istemiş ve alıcılı tarafa gitmiş ama bakın kademe kademe dirençlere bakacak olursanız 1207 burada var zaten. Burası geçildikten sonra ilk etapta normalde 1207'nin üzerinde 1210 gibi bir 1210-1212 bölgesine doğru bir hareket oluşması lazım. Zaten gördüğü seviye 1211. Yani şu aralığa kadar hareket olmuş. Sonra geri çekilmelerde tabii ki mavinin altına geldiği için, mavi bizim için neresiydi arkadaşlar? 1208. Yani 1208'in altına geldiği için bu gerileme 1206-1202'ye kadar normal şartlarda devam etmesi gerekir. Hatta 201'e kadar devam etmesi gerekirdi. Ve günün ilerleyen saatlerinde gördüğünüz gibi destek direnç bölgelerine baktığımızda en güçlü destek olarak 1202-1201 bölgesi çalışmış. Yani bu bölge çalışmış. Şimdi yine bu bölgede ve 1205 üzerinde durduğunu görüyoruz. Yani bu da en azından 1207'ye doğru tekrar önümüzdeki saatlerde bir tepki olabilir. Ama 1208, 1207 bu bölgenin üzerinde kapanış oluşmadığı müddetçe büyük ihtimalle bu hareket biraz önce bahsetmiş olduğumuz simülasyon yapmış olduğumuz şu bölgede yukarı aşağı 1212, aşağıda 1200'lerin hemen altı sıkışan birkaç günlük bir hareket göreceğiz gibi gözüküyor. Hemen buradan isterseniz yine gram altına dönelim ve gram altında tablo 5 dakikalıklarda neyi ifade ediyor? Hemen dönelim. Oraya bakalım arkadaşlar. Çünkü gram altında da hemen gram altında destek dirençlerimiz neresiydi? Gram altın içinde almıştık. Neyse şu an için gram altınla ilgili çalışmamız şuradaydı, pardon. Hemen buradan alalım. Evet, gram altında da gördüğünüz gibi arkadaşlar tablomuzu hemen şöyle alalım. Bugüne dair kopyala diyorum. Bakın şimdi Ya burada en önemli noktalardan bir tanesi şu arkadaşlar. Nereden aldığınızı, nereden sattığınızı biliyorsunuz. Ne demiştik? Mavinin üzerine çıktığında bu olumludur. İkinci mavi, hatta üçüncü maviye gidebilir. Kırmızının altında ise satıcılıdır. Satıcılı gitmek gerekir. İkinci kırmızı, hatta üçüncü kırmızıya gidebilir. Normalde biz ilk maviden sonra ikinci mavi, ilk kırmızının altından sonra ikinci kırmızıyı bekliyoruz ve buradaki marj bile muhteşem arkadaşlar, size söyleyebilirim. Şimdi açıldıktan sonra bugün özellikle açıldıktan sonraki harekete bakıyoruz. Nereye doğru açılmış? Yukarı doğru, hatta alıcılı tarafa doğru açmış. Yani cuma günkü kapanışın 140, hemen bakalım nerede kapatmış. İsterseniz oraya da bir bakalım. Aslında şuradan tablodan da bakabiliriz. 144.250, yani kapanış tam şu seviyede olmuş. Ve öyle bir alıcılı açmış ki ilk maviyi geçmiş. İlk mavi nerede arkadaşlar? 144.750. 144.750'nin üzerine çıktıktan sonra nereye gider diyoruz normalde? İkinci mavi, hatta ikinci maviyi ihlal bile etmiş gördüğünüz gibi. Nereye kadar? 146'ya. Peki 146 var mı? Var. Evet, gördüğünüz gibi 146. Yani 144.700'ün üzerine normalde 145.600, 146'ya kadar gidebilir. Gerçekten de nokta görmüş olduğunuz gibi seviyeler görülmüş ve bir süre bu aralıkta gitmiş. Kırıldıktan sonra artık burası direnç. Bakın her hareketin aralığına bakın arkadaşlar. Mutlaka bir direnç, aşağıda destek, aşağıda destek, direnç, destek, direnç. Kırdıktan sonra daha önceki daha yukarıda dirençler, destek. Yani kırılan destek direnç bölgeleri, kırılan direnç sonra destek oluyor. Sonra aşağı kırılıyorsa o bölge direnç oluyor. Dolayısıyla siz işlem yaparken nerede alacaksınız, nerede satacaksınız? Bunu buradan pekala çok rahat görüp ona göre hareket edebiliyorsunuz. Mesela satış geldikten sonra mavinin altında kaldıktan sonra gelen satışa bakıyoruz. İlk maviye doğru, yani 144.750'ye kadar geri çekildiğini görüyoruz. Yani sabah olan açılış seviyesinden itibaren gördüğü seviyenin üzerine gidiyor ve sonrasında tekrar açılış bölgesine neredeyse geri çekildiğini görüyoruz. Şu an için direnç neresi? Gördüğünüz gibi 144.950. Yani şu an bu aralıkta seyrediyor. Ama burayı gördü. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 kademe, 6 kademe geri çekildi. Yani şu çekilmeyi düşünüyoruz. Dolayısıyla şimdi artık pivot bölge burada 145'in üzeri artık önemli direnç diyoruz. Yani buraları ihlal edebilir. Yani şu bölgeleri görse de büyük ihtimalle buradan satış gelip aşağı yönde bu sefer mavinin altında bir kapanış oluşması ihtimalini gündeme getirecek ve gerileme ilerleyen saatlerde veya yarın büyük ihtimalle 144 ve 144'ün altını tekrar gündeme getirecek diyebiliriz bu noktada.
Gram altın için daha önce de bahsetmiş olduğumuz gram altında aşağı yönde hedef olarak görmüş olduğumuz, hemen şöyle bir tablomuza alalım. İlk etapta kırmızı hareketli ortalama geçti. 142'lere doğru gerileme devam edecek gibi gözüküyor. Beklentimiz bu yönde olmaya devam ediyor. Haftalıklar tarafı tabii ki bu anlamda oldukça önemli. Çünkü bu hafta büyük ihtimalle ortalamaların altında hareket devam edecek. Bu hareketli ortalamayla önümüzdeki günlerde 140'lara, 142'lerin altında 140'lara doğru geri çekilme devam edebilir. Evet, şimdi söyleyeceklerimiz bu kadar. Sayfamıza abone olup beğenilerde bulunursanız bu bizim için çok daha önemli olacak. Teşekkür ediyoruz.